Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem yapılışıyla hem de lezzetiyle harika bir tarif hazırladım. Kaşık dökmesi tarifini yapıyorum. Dakikalarınızı bile almayacak bu lezzetli tarifi mutlaka denemelisiniz. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Tüm malzemeleri hazırladım. Bolca patates ve çökelek peyniri kullanacağım. Ve şimdi hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Kasenin içerisine bir su bardağı ılık su, yarım su bardağı ılık süt, bir paket kabartma tozunu ilave ediyorum. iki adet yumurtayı da ekledikten sonra güzelce karıştıracağım. Kabartma tozunun tamamen erimiş olması gerekiyor. Bu sırada yumurtaları da güzelce dağıtmaya devam ediyorum. Hemen sonrasında diğer malzemeleri ekleyeceğim. Bir adet büyük boy patatesi haşladım. Ardından rendenin kalın gözünde rendeledikten sonra karışımın içerisine ekliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi uzun süre karıştırmaya devam ediyorum. Hemen ardından çökelek peynirini ekleyeceğim. Çökelek peynirinin içerisine ise yarım demeti ince kıyılmış maydanoz ilave ettim. Sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Ee, yeşil soğan veya dereotu da ekleyebilirsiniz. Hepsi birbirinden lezzetli olacak. Ve şimdi ununu ekliyorum. Tarifim için iki su bardağı un kullandım. Unu eklerken üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Unu lütfen kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Akışkan bir hamur elde edeceğiz. Unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebilir. Birkaç dakika içerisinde hamurun kıvamını da sizlere yakından göstermiş olacağım. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü her evde bulunan standart iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüdür. Hamuru hazırladıktan sonra beklemeden ocağın başına geçiyorum.
Kaşık dökmesinin hamuru artık hazır. Sizlerin de gördüğü gibi akışkan bir hamur elde ettim. Şimdi ocağın başına geçiyorum. E, tavanın içerisine bir miktar sıvı yağ ilave edeceğim. Yarım su bardağı kadar olması yeterli olacak. Hemen ardından kaşık yardımı ile ve sizlerin de gördüğü gibi bir miktar hazırladığım harçtan yağın içerisine ilave ediyorum. Bu arada yağı önceden ısıttım. Ardından ocağın ısısını orta dereceye getirdim. Orta derecede yavaş yavaş kaşık dökmesini hazırlayacağız. Çok yüksek ateşte olmasın. Yüzeyi birden kızarır, içerisinde hamurlanma olabilir. Çok kısık ateşte de çok fazla yağ çekecektir. Orta ateşte yavaş yavaş döndürerek kızartmaya devam edeceğiz. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Çok lezzetli, çok pratik, sizler daha çayınızı demlemeden tarifi hazırlamış olacaksınız. Lezzet garantisi veriyorum. Sizler de bana güvenerek gönül rahatlığıyla tarifimi yapabilirsiniz. Umarım denedikten sonra tarifimi sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, sizlerin de gördüğü gibi sürekli çeviriyorum. Her tarafın eşit bir şekilde kızarabilmesi için. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Çok fazla yakmadan hızlıca çevirerek almaya özen gösteriyorum. Çünkü ilk yüzeyi kızardıktan sonra çabucak yanabilir. Hemen ardından hamur ilave ederek kızartmaya devam edeceğim. İster kahvaltıya, ister beş çayına, isterseniz misafir sofrasına bu tarifi şipşak yapabilirsiniz. En kolay ve en lezzetli tariflerimden bir tanesi. Açıklamalar kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Oradan da ulaşabilirsiniz. İster patatesli hazırlayın, isterseniz sade peynirli veya bolca sebzeli. Hepsi birbirinden lezzetli olacak.
Çok az malzeme ile kocaman bir servis tabağı dolusu kaşık dökmesi hazırladık. Bu arada kızgın yağın içerisine alırken hamurun ebatını kendiniz göz kararı ayarlayabilirsiniz. Ne çok fazla büyük olsun ne de çok fazla küçük olsun istedim. Orta büyüklükte ayarlamaya özen gösterdim. Burada tamamen kendi damak zevkinize kalmış. Dilediğiniz büyüklükte kaşık dökmelerini hazırlayabilirsiniz. Hazırladığımız tarifi sıcak sıcak servis yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, tüm hamuru kızarttım. Şimdi sıcak sıcak servis yapacağım. Sizlere de iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Evet, sizlerin de gördüğü gibi hazırladığımız kaşık dökmesi tarifimiz artık hazır. Şimdi sıcak sıcak servis yapıyorum. Bir de şöyle sizlere iç dokusunu yakından göstermek istedim. Sizlerin de gördüğü gibi yavaş yavaş pişirdik. İçerisini tam çekti ve hamurlanma olmadı. Yüzeyinin ne kadar güzel kızardığını sizler de görüyorsunuz. Bu yöntemle yaparsanız kaşık dökmesinde asla hamurlanma olmayacaktır. Yine sizlerle birlikte tadına doyum olmayan dakikalar içerisinde yapabileceğimiz mükemmel bir tarif hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.